Kripto para uzmanı sevgili Helin Çelik'le birlikteyiz. Helin, hoş geldin, merhabalar.
Teşekkürler, harika, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Güzel bir yayın olsun Helin. Ee, şimdi ilk olarak dilersen şöyle bir küreselin gündemi eşittir Fed'in gündemi diyerek başlayalım. Çünkü kripto paralar üzerinde en önemli etkenlerden birisi her zaman Fed cephesi ve buradan gelecek faiz adımları oluyor. Ee, son Fed toplantısında Fed faizi değiştirmeyerek yirmi iki yılın en yüksek seviyesinde beş yirmi beş beş elli aralığında bıraktı. Her zaman olduğu gibi e, diğer faiz artırımlarına kapıyı bir nebze daha e, dar bir şekilde de olsa aralık bıraktı. Ama piyasalar buna hiç ikna değil. Piyasalar az önceki haberimizde de gördüğümüz gibi siz bakmayın Fed'e, o faiz artırımları daha çabuk gelir diye bekliyor. Önce senin beklentin de onu alalım, sonra bunun üzeri, e, kripto paralar üzerine nasıl etkisi olur oradan devam edelim.
Evet, senin de belirttiğin gibi ve haberde yer aldığı gibi iki bin yirmi dört için piyasa biraz daha ılımlı, e, olumlu adımlar bekleniyor. Ö, en azından faiz indirimlerinin masada olabileceğine yönelik çok fazla beklenti var. Bunun en önemli sebebi enflasyondaki gerileme eğilimi. Geçtiğimiz toplantıda faizi sabit bırakmıştı ve bu da kripto para piyasasına pozitif etki yarattı. Sadece kripto para piyasası değil, aslında riskli varlıkların primli ilerlediğini biz gözlemledik ve veri akışına bağlı olarak karar mekanizması devam edecek. Sadece bu noktada dikkatli ilerleme, e, durumu konusunda hepsi, yani bütün Fed üyeleri hemfikir olmuş vaziyette. Dolayısıyla makro verilerin takibi her zamankinden ön planda, ancak biraz önce de dediğim gibi enflasyondaki gerileme eğilimi, e, buradaki umutların yeşermesindeki en büyük sebep. Şimdi bu, e, Cuma günü Powell bir konuşma yapacak ve bunu takip ediyor olacağız. Önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam değişikliği ve tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. İstihdam durumu takip edilecek. Beklentinin üzerinde bir istihdam gelirse ne olur? Piyasa bunu fiyatlayacak. E, ancak beklentinin altında bir enfla-, e, istihdam oranı gelirse, e, tabii ki pozitif eğilim devam edecek. E, Fed'in aksiyonu ağırlıklı olarak tabii piyasayı bir yandan biraz daha ılımlı bir havada, e, tutmayı hedefliyor. E, çünkü çok uzun zamandır faiz artırımı var ve kripto para piyasası dahil riskli varlıklar bu döngüye sıkışmış vaziyetteydi. Şimdi buradan bir çıkış bileti yakalıyor olmak, e, tabii ki yatırımcıları heyecanlandırıyor ve risk iştahını yükseltiyor. Piyasada bunu fiyatlıyor. E, halihazırda bakacak olursak Fed Watch Tool verilerine göre C M E'nin, e, sitesinde yer alan, e, burada Aralık ayında yaklaşık bir on beş günlük zaman dilimimiz var önümüzde. Fed'in, e, bu son toplantısında faizi sabit bırakma ihtimali yüzde doksan altının üzerine ulaşmış vaziyette. Eğer makro veriler bunu desteklerse, ki bu verilerin genelde, e, çok şaşmadığını söylemem lazım, e, bu yıl, yıl sonundaki, e, oranda sabit kalacak ve bu da primli ilerlemesine sebep olacak. Ama kripto para piyasasının biz de İç dinamiğindeki çalkantılı meseleler var. E, senin de bildiğin gibi e, pek çok haber akışı tarafından bazı zamanlarda bozulma yaşanabiliyor. E, kar realizasyonları yaşanabiliyor. Özellikle kısa dönem yatırımcısının aksiyonunun burada çok e, belirgin olduğunu söylemem mümkün.
Helin, şimdi e, ben de an itibariyle CoinMarketCap verilerine göre piyasa fiyatlarına e, bakmaya çalışıyordum ama uzunca bir süredir zaten kripto para piyasası e, sıkıştığı bant aralığından kurtulmayı başardı. Geçtiğimiz günlerde sadece bir yüzde otuz beşe kadar bir geri çekilme söz konusuydu. Bu civarda seyrediyor. Nasıl görüyorsun kripto para piyasasındaki hareketi? Daha yükseliş potansiyeli yakın vadede sence var mı?
Açıkçası potansiyeli var. E, çünkü burada yatırımcılar hem e, uzun zamandır bekliyor hem de e, e, yani risk iştahının artmasıyla birlikte alternatif yatırım araçları da kovalıyor. Bu noktada kripto para piyasasının bilinirliği ve tercih edilme oranı da geçtiğimiz yıla, hatta geçtiğimiz bir buçuk yıla nazaran artmış durumda. Bu bizde de bu şekilde ilerliyor. E, şimdi bant aralığına baktığımız zaman özellikle Bitcoin dolarda otuz sekiz bin otuz sekiz bin beş yüz bandının e, kırılamadığını, daha fazla yatırımcının long pozisyon açamadığını biz gözlemliyoruz. Kasım ayına baktığımızda bu çok fazla direnç denemesinin ardından e, kar realizasyonlarının da yaşanmasıyla birlikte tabii ki e, madenci satışları çok fazla e, görülmeye başlandı ve ayın e, geçtiğimiz ay sonundan itibaren satış yapmaya başladı. Tabii bu kritik dirençlere gitmemizi engelliyor. Özellikle madenciler e, son yılların en büyük birikimini yapmıştı ve e, madenci rezervlerine baktığımız zaman bu madenci rezervlerinin yirmi altısından, geçtiğimiz ayın yirmi altısından itibaren düşmeye başladığını biz gözlemledik. E, bu da tabii e, piyasada bir iştah var. Evet, yukarı gitmek için potansiyel de var. Ancak yukarı giden bir piyasada e, yapılan yüklü satışlar da söz konusu. Dolayısıyla madencilerin rezervinin azalması aslında piyasaya e, buradan e, fonun aktarılması ve dolaşıma sokulması anlamına geliyor. Talep çok fazla artmaya başlamadığı zaman, ki altcoin'lerdeki canlılık da bunun bir sebebi. E, çünkü Bitcoin'in dominans oranında ciddi bir azalma görüldü. Buradan altcoin piyasasına çok fazla fon aldı. Madencilerin yaptığı satışla birlikte bu talepteki ufak zayıflama nedeniyle biz bu direnci kıramadık. Diğer taraftan e, kısa dönem yatırımcısının karlılık oranına bakacak olursak, kısa dönem yatırımcısının rasyosu, kar rasyosu birin üzerinde seyrediyor. Yani hala karlılığı var ama yine bu ay içerisindeki faaliyete baktığımız zaman e, geçtiğimiz aya göre buradaki karlılık oranının düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Yani kısa dönem yatırımcısı karını realize etme konusunda hala istekli ve hala bu rasyo birin üzerinde seyretmeye devam ediyor. E, e, kar realize etme durumu da devam edecektir. Şimdi bu hem kar realizasyonları hem de madenci satışları sürerse otuz sekiz bin beş yüz biraz daha zor kırılabilir. E, ama tabii ki de Fed, Fed'den gelen e, açıklama, yani Powell'ın açıklamaları, Fed'in aksiyonu, Fed, Fed üyelerinin yapacağı açıklamalar ve faizlerin en azından bu yıl sabit kalması ve önümüzdeki yıl indirime gidilecek olması E, buradaki iştahı biraz daha artıracaktır. İç dinamiklerdeki haber akışına baktığımız zaman özellikle
Helin, çok özür dileyerek bir araya girebilir miyim? Şimdi e, yayından önce paylaştığımız grafikler vardı. O da ekrana geldi. Az önce arkadaşlarım getirdiler ekrana. Onu bir e, senin önünde de açıksa eğer anlatabilir misin? Madencilik e, konusundaydı sanırım.
evet, e, bu şimdiki ekranda olan e, veri aslında e, kısa dönem yatırımcısının karlılık durumuyla alakalı olan grafiğimiz. E, şimdi karlılık özellikle e, bu ay başından itibaren ve belirgin bir olarak e, ayın dokuzundan itibaren e, düşmeye başladı. Burada bizim için önemli olan kısa dönem yatırımcısının rasyosu birin üzerinde ise kar realize etme riski her zaman bulunuyor. Bu oran e, bir onlara kadar dayanabiliyor ama e, bu maksimum değer olarak yorumlanmalı ve buradan itibaren geri çekilme süreci başlayabilir. Yani e, bu rasyo birin üzerinde olduğu her durumda e, yatırımcının karını realize etme e, riski bulunuyor ve bizim takip etmemiz gereken önemli bir grafik bu. Önemli bir zincir verisi aslında. E, şimdi Kasım ayında özellikle Bitcoin'in otuz sekiz bin otuz sekiz bin beş yüz bandını kıramadığında grafikte de görüldüğü gibi bu, bu sıkışma alanında yatırımcı karını realize etmeye başladı. Yani daha fazla yukarı gidecek olma ihtimalini zayıf bulduğunu gösteriyor bize bu. E, dolayısıyla e, yatı, kısa dönem yatırımcısının bu algısıyla madenci algısını birleştirecek olursak aslında her ikisi de piyasanın şu noktada özellikle hem E T F haberlerindeki e, bozulma ve S E C'nin burada bazı kararları erteliyor olması, değerlendirme sürecine sonuna kadar devam edeceğini e, lanse ediyor olması ve küresel bir borsanın C E O'sunun içine girdiği bu durum biraz daha stresi arttırıyor diyebiliriz bizi. Tabii ki e, altcoin'lere kayan bir e, fon var. Çok uzun zamandır kripto para piyasası içinde işlem yapan yatırımcı karlılık oranı e, nedeniyle e, karlı bulduğu her projeye daha fazla istekli oluyor ve e, hacimsiz yükselişlere de biz şahit olduk bu dönem. E, dolayısıyla buradan bozulan fonlar, yani Bitcoin'de bu bizim grafikte de görmüş olduğumuz geri çekilmenin, e, karlılık oranının e, Kasım ayında özellikle düşmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de Bitcoin'den yaşanan fon çıkışları, altcoin piyasasına dağılması durumu söz konusuydu. E, bu grafikle özdeşleştirecek olursak şimdi biraz daha kar realize etmek için fırsatı var yatırımcının ama burada da kritik destekler ön plana çıkıyor. Yani otuz altı bin, otuz bin, e, otuz altı bin, otuz beş bin beş yüz e, bant aralığına kadar bir sarkma, bir realizasyon süreci e, devam edebilir ama bu noktadan itibaren e, madenciler birikim yoluna girebilir ve e, terk eden yatırımcı, Bitcoin'i terk eden yatırımcı tekrar dönebilir. Ama biraz daha bu grafiğe göre e, realize edilme durumu söz konusu olabilir. Böyle okuyabiliriz.
İkinci grafiğimiz gelsin o zaman senin paylaştığın. İstersen biraz da bunun üzerinden konuşalım.
Tabii ki bu da e, aslında madencilerin e, rezerv satışlarını gösteren bir grafik. Özellikle geçtiğimiz ayın yirmi altısından itibaren madencilerin e, rezervini elden çıkarmaya başladığını biz gözlemliyoruz ve e, bu noktada fiyatlar yükseldikçe madencinin satış yapma ihtimali ve e, rezervlerinin düşme ihtimali daha fazla artıyor. Çok uzun süredir sahnede değillerdi. Açıkçası bekleme modundalardı ve özellikle Fed'in e, kararını, Powell'ın açıklamasını, faiz durumunu, piyasanın iç dinamiklerine bakaraktan ve e, tabii ki de burada maliyetleri de düşünmek lazım. Mali açıdan da çok ciddi bir zorluğa girmediklerini varsayarsak e, biraz bekliyorlardı. Zaten bu e, mavi çizgiyle görülmüş olan e, kısım rezervleri ifade ediyor ve geçtiğimiz iki ay boyunca ve özellikle Ağustos'tan itibaren aslında bir rezerv artışı var. Ağustos'tan e, geçtiğimiz ay sonuna kadar bir e, sadeleşme e, söz konusu. Yine bir birikim ama ufak tefek elden çıkarmalar da başlamış e, vaziyette. Ancak sonrasında otuz sekiz bine giden yolculukta hiçbir şekilde satış yapılmamış. Yani madenci de bekledi diyebiliriz bu noktada. otuz sekiz bin otuz sekiz bin beş yüz bandında yine bir yataylık var. Yukarıdaki siyah çizgide görüldüğü gibi bu yataylık e, aslında madencinin de e, nasıl kısa dönem yatırımcısı karını realize ediyorsa madenci de rezervini elden çıkarmaya başladı. Dolayısıyla bu her iki grafiği birleştirecek olursak hem kısa dönem yatırımcısı hem madenci aslında piyasanın biraz daha yukarı gitmesine engel oldu diyebiliriz bu noktada.
Helin, şimdi özellikle son günlerde senin de sosyal medya hesabında paylaştığın başlıklardan bir tanesiydi. Ee, İslam dünyası ve İslami finans e, aslında gözünü biraz kripto para ekosistemine çevirmiş gibi görünüyor. Bunu belki şöyle de temellendirebilirim. Ee, birçok organizasyon yapılıyor uluslararası alanda kripto para piyasasına dair, blockchain zincirine dair ve e, bunların da önemli bir kısmı aslında e, İslami çevreler tarafından finanse ediliyor. İslamic coin diye bir şey var hatta bakarsak. Nasıl değerlendirelim? Yani bu e, neden bu kadar dikkat çekti İslami cephede kripto para?
Aslında çıkış noktasına baktığımız zaman e, İslami çerçevede çizilen kripto para birimleriyle normal kripto para birimlerinin temeli açısından bir fark yok. Yani her ikisi de blockchain teknolojisine dayanmak zorunda ve e, şeffaflığı ilke edilmiş vaziyette. Ama buradaki çıkış noktası bir e, İslami coinlerin e, din alimlerinden aldıkları fetva ve helaldir belgesiyle işlem yapabilmesi. E, ama tabii burada her projenin ayakta kaldığını söylemek çok zor. Yani e, kullanılmaya, e, abuse edilmeye çok açık bir e, mesele halinde ilerliyor ve şu an itibariyle beklediği kadar ilgi görmüş vaziyette değil. Burada çünkü kripto para piyasası içerisinde yatırımcı spot piyasada işlem yaptığı zaman diğer kripto para birimi e, olan İslami e, diye nitelendirilen ya da helal kripto para e, diye tabir edilen böyle bir sertifika olduğu iddia edilen durumdan çok da ayrı değil. E, burada sadece belli başlı ayrımlar olabilir. Staking dediğimiz bir yöntem, işte faiz. Mesela bu e, aslında e, İslami finansın e, çok da sıcak bakmadığı ve dışında durmak istediği bu bağlamda staking hizmetinden uzak durabilir ya da işte kaldıraç dediğimiz e, borç alarak, e, kredi alarak e, aslında kurumdan yapılan işlemler ve pozisyonunun çok dışında açılan, e, çok fazla e, üstünde açılan pozisyonlar daha doğrusu e, söz konusu olabiliyor. Ama yatırımcı bu, yani eğer çok bu ilkelere bağlı olarak işlem yapmak istiyorsa zaten normal spot piyasada işlemlerini yapabiliyor. Tekrar dönecek olursam İslami coinlerin ya da İslami e, e, fintech e, projelerin ön plana çıkması için daha çok zamana ihtiyaç var ve bunlar için de aslında bir düzenleme olması gerektiği kanısındayım. Çünkü e, burada e, kullanıma çok e, açık bir alan doğuyor duygusal meselelerden dolayı. E, ve birçok projenin de aslında hacimsizlik yüzünden, tercih edilme oranındaki düşüklük yüzünden e, piyasadan silindiğini biz gözlemliyoruz ve sadece e, helal coin ya da İslami coin diye yapılan yatırımların e, neredeyse sıfırlandığına şahit oluyoruz. Benzer e, durumlar kripto para piyasası içerisinde de yaşanabiliyor. Bizim burada her şeyden önce takip etmemiz gereken şey bir proje ya da nasıl bir tabanda işlem e, yaptığımızı takip etmek oluyor açıkçası.
Evet.
E, diğer taraftan bakacak olursak tercih edilme oranında e, yani Türkiye açısından bakacak olursam tabii ki de tercih edilebilir. Ama ben diğer coinlerden daha fazla tercih edileceğini e, düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi bu bir seçenek e, ve piyasa e, diye yorumlayacak olursak ve bu piyasa içerisinde normal bir işleme e, devam edeceksek eğer e, tabansal açıdan çok bir farklılık yok.
Evet, biraz daha zaman istiyor belki bu süreçler. Şimdi e, kripto para piyasasını konuşurken bir C Z depreminden konuştuk.
Evet.
E, Bitcoin'deki kar realizasyonları ve altcoin'lere geçişlerden de konuştuk. İstersen eğer önündeki veri setin yeterliyse biraz altcoin'ler üzerinden ilerleyelim. Çünkü Solana'da sanıyorum güçlü güzel bir hareket var. X R P'ye bakmıyoruz bir süredir. İstersen Solana, X R P ve Ethereum diyelim, biraz bakalım oradaki hareketlere.
Tabii. E, Solana çok güzel bir pay bıraktı. sıfır yirmilerden sıfır altmış yedilere e, uzanan bir yolculuğu vardı. Halihazırda o bölgede de kar realizasyonu sürüyor ve e, aslında geçtiğimiz hafta sonu ve hafta başı Solana'dan Ethereum'a ufak tefek kayışlar başlamıştı. Ama bugün itibariyle e, tablo biraz tersine döndü ve Ethereum'un dominans oranındaki gerileme devam ediyor. E, burada Solana toparlanma evresine girdi. Pazar payı açısından bakacak olursak X R P'deki kan kaybı yalnız sürüyor. E, hacmen zayıf olan kripto para birimleri, e, X R P, e, ve Ethereum'dan çıkan fonlar piyasadaki diğer kripto para birimlerine, e, dağılıyor diyebiliriz. Bugün itibariyle Bitcoin'in yine pazar payında ve Tether'in pazar payında bir miktar artış var. Altcoin'lerden yatırımcı ağırlıklı olarak yavaş yavaş çıkmaya başladı. O yüzden, e, kar realizasyonu evresine dikkat etmemizde fayda var. E, X R P ile alakalı geçtiğimiz günlerde, e, sahte bir E T F haberi ortaya atılmıştı ve sıfır yetmiş dört seviyelerine denk gelmişti. E, yani buraları test etmişti. Günlük grafikte düşen trendin direnç bölgesine denk gelen bir alandı bu ve buradan itibaren geri çekiliyor. E, X R P'de biz günlük grafikte beliren bu düşüş trendini takip etmeliyiz ve bu trend kırılamazsa X R P'deki, e, gerileme eğilimi de devam edecektir. Trendin kırılmasıyla birlikte long pozisyonların hacminde artış yaşanabilir. E, Ethereum tarafından bakacak olursak bin dokuz yüz seviyelerine kadar, e, sarkma artık normal karşılanabilir Ethereum açısından ama dört saatlik grafikte çanak kulp oluşumu daha oluşum evresinde, bunu tamamlayabilecek mi? Bu önemli olacak bizim için ve, e, bunu tamamlayabilmesi için en azından iki bin, iki bin yüz yirmi beş bandının yukarı çıkması gerekiyor. Yani burayı yukarı kırması gerekiyor. E, böylelikle artış iki bin üç yüz seviyelerine kadar devam edebilir ama dominans oranındaki zayıflama artı Ethereum balinalarının satış yapması, e, teknik göstergelerde de bozulma yaratıyor. Buna ayrıca dikkat etmemiz lazım. E, Solana için önümüzdeki, e, süreçte hedefleri parlak ama çok fazla al-, alındı. Artık aşırı alım bölgelerine ulaştı. Dolayısıyla daha fazla yukarı gidebilmesi için, e, bu, hem bu Ethereum'daki kan kaybının, çünkü rakip olarak görülüyor, kan kaybının devam ediyor olması lazım. E, hem de geçtiğimiz, e, günlerde test ettiği bu zirveyi tazelemesi gerekiyor ki yatırımcı tekrardan, e, po-, pozisyonu arttırabilsin, arttırmaya karar verebilsin daha doğrusu. E, bu çıkışlar nedeniyle korku ve açgözlülük endeksinde de bir gerileme var. Yatırımcı biraz, e, özellikle altcoin'ler, e, konusunda biraz korkmaya başladı. E, dolayısıyla bu korkuda diplere ulaşmadığımız sürece bu gelgitler de sürecektir. Burada dip yaparsak eğer, e, tekrar yatırımcı ters reaksiyonla, e, alışlarını hızlandırabilir ama tabii ki iç piyasadaki, e, haber akışları bizim için çok önemli olacak. Burada, e, bu, e, Binance'in içinde olduğu dava süreci ve A B D'den çıkışının yasaklanması haberi, e, kısmi bir gerileme yarattı. Tekrar toparlanma evresine girdi ama bu davayı takip etmemiz gerekiyor. Çünkü farklı bölgelere sıçrayabilir ya da, e, rezerv konumuna gelen bir borsadan bahsediyoruz artık. E, çok ciddi bir yara alması tabii ki de piyasanın işine gelmez. Diğer taraftan E T F haberleri ve tabii ki sahte E T F haberlerine de kulak kabartmamız gerekiyor. E, kaçış noktalarımızı iyi belirlememiz gerekiyor. Ama en başına dönecek olursam Fed açısından şu an itibariyle biraz daha sular durulmaya başladı. O açıdan bir artı yazabiliriz haneye.
Helin, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bütün açılardan baktığımız bir bağlantı oldu. Kripto para uzmanı Helin Çelik.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık Helin.